Benim anlatmak istediğim arabesk diye adlandırılan bu çalışmalar bana göre özgür ve özgün çalışmalardır, arayışlardır. Ve buna ihtiyaç olduğu için arayışlar diyorum. Çünkü altmışlı yıllardaki, altmışlı yıllara gelinceye kadar olan Türk müziğinin temel iki dalı olan halk müziği ve sanat müziğinin yapısını görüp, icra yetersizliğini görüp araştırmaya girmemek mümkün değildi. Aynı zamanda temel yapıları da araştırmak, tekrar elden geçirmek lazımdı. Yeterli malzeme vardı fakat bunu teknik olarak daha iyi düzeye getirmek gerekirdi. Ve aynı zamanda Batı gibi, daha doğrusu çok gelişmiş ülkelerin bulunduğu bir dünyada yaşadığımızı nazarı itibariyle alırsak, onlardan da geri kalmamamız gerektiği için çok çalışmamız lazımdı, araştırma yapmamız lazımdı. Ve ben bu araştırmayı kendi gönlümce, kendi fikrimce, bilgimce yapmaya çalışanlardan birisiyim. Aslında anlatılan, anlatılan neydi ve anlatılan kimdi diye baktığımızda, anlatılan bizle ilgili olan değerlerdi. Tabii ki başka yabancı etkinlikler de vardı da ama anlatılan kişi halkımızdı. Yani aynı kişiydi. Bizim insanımızdı. İster resmi müzik yapan, ister gayri resmi müzik yapan olsun, aynı kişiler, e, aynı kişiye halkımızı anlatıyor. Arabesk denen çalışmaların, yani bu serbest çalışmaların teslimiyetçi olduğu ile ilgili sözler duyduk, yazılar okuduk. O zaman o arkadaşlara, bunu söyleyenlere bazı şeyler söylemek gerekirdi. Bu arkadaşlar Türk müziğini biliyor mu, Türkiye'nin e, tarihini biliyor mu gibi. Şüphesiz insanlar acı çektikleri zaman feryat ederler.
Küçüktün yavrum, bilmezsin yavrum, dünyanın bin türlü hali var.
Ve acı gününde de acıya tahammülü olan bir insan o acıyı daha sakin ve daha e, olağan gibi karşılamaya çalışırsa yaşam daha zorlaşmaz, daha sakin geçer. Eğer ki her acıda öyle feryadı figan ederse insan, belli bir felsefesi yoksa daha çok acı çeker. Bu anlayışla bestelerimizde e, bundan dem vurmuş olabiliriz. Hatta bazen bol gönüllü olup mutluluğu sevgiliye ve sevenlere bağışlayabiliriz. Bu bir yüceliktir. Bunu Türk edebiyatını bilen ve okuyan kişiler rastlarlar ve bilirler de, söylemeye gerek yoktur.
Birçok yönümüzle bol gönüllü ve hatta tanrı misafiri kavramı gibi değerleri olan bir milletiz. Yani insana insan verme, özel, değer verme özelliklerini fevkalade gelişmiş, geliştirmiş bir millet, milletiz. Bunlar son zamanlarda kayboluyor gibi görünse de yine de toplumun temel yapısında bunlar vardır. Kolay kolay da kaybolmaz. Yani bunlar birer bilgidirler. Bunlar birer deneyimdirler. Neticede bunları bunlardan vazgeçmemek lazım. Şimdi bunun üzerine, bu felsefenin üzerine işte acı çekmişlik de gerçekten acı çekmişlik gelirse insanlar beste yaparken bu anlayışın üzerine bu acılarını da katabilirler. Toplumumuzda gerçekten yaşanan birçok acılar olmuştur. yetmişli yıllar, altmışlı yetmişli yıllar çok acı çektiğimiz dönemlerdir. Ve yine de tabii ki sorunlarımızı halletmedik ama bunlar bizim şiirlerimize, bestelerimize yansırlar. Batsın bu dünya diyebiliriz. Madem yaşamaya geldik dünyaya, benim de her şeyde bir hakkım vardır. Sevmiyorsan hor görme bari, benim de senin gibi Allah'ım vardır diyebiliriz. Daha birçok bir teselli isteyebiliriz. Dertler benim olsun, mutluluk senin olsun diye bol gönüllü olabiliriz. Yani neticede birçok sözler söyleyebiliriz ve böyle söyledik. Ama bunların hiçbirinin teslimiyetçilikle alakası yoktur.